Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billah mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyel as edrikna ve erşidna ve ehdina. İmam-ı Seccad Emeviler döneminde yaşamıştır ve baskı döneminde yaşamıştır. Emevilerin en güçlü olduğu dönemdi İmam Zeynel Abidin'in dönemi. Emevilerden sonra, Yezid'den sonra iktidar Mervanilere geçti. Mervaniler de aynı soydandır. Emevilerin soyundandır. Ve bu dönemde Yezid dönemi ve Yezid'den sonra Emevilerin en güçlü dönemiydi ki Emevilerin en önemli özelliği Ehli Beyt'e olan düşmanlığıydı. Peygamber ve peygamber soyuna olan düşmanlığı Emevilerin göze çarpan en önemli özelliğiydi. Evet, bu cümle acı ama bir gerçektir. Emeviler peygamberi sevmiyorlardı. Peygamberi kesinlikle sevmiyorlardı. Bu olayın başlangıcı ta Ebu Sufyan'a dayanır. Peygamberin döneminde yaşamış Emevilerin en büyüğü olan Ebu Sufyan'a dayanır. Ebu Sufyan, peygamberin peygamber oluşuyla konumunun sarsıldığını görmüş ve peygambere karşı savaş açmıştır. Emeviler de Ebu Sufyan'ın yanında durmuş ve peygamberle yıllarca savaşmıştır. Peygamberi yenemeyeceklerini, İslam dinini yıkamayacaklarını anladıklarında İslam'ın içine sızmışlardır. Müslüman olarak görünüp İslam'ın içine sızmışlardır. Daha sonra da Müslüman gibi görünerek İslam'ın iktidarını ele geçirmeye çalışmışlardır ve bunu da yıllar sonra Hazreti Ali'nin şehadetiyle beraber yapmışlardır. İslam dinini temsil eden peygamber ve peygamberi temsil eden peygamberin ailesi yani Ehl-i Beyt, Emeviler tarafından sevilmeyen kişilerdi. Çünkü bunların amacı buydu ki peygamber geldi ve bizim Mekke'deki müşrik o putperestlik iktidarımızı yıktı.
konumumuzu zedeledi. Biz bu peygamberden intikam almalıyız. Ondan dolayıdır ki Emeviler gerçekten de peygambere ve peygamberi temsil eden, o gerçek temsil eden Ehl-i Beyt'e karşı düşmanlık beslemişlerdir her zaman. İktidarı ele geçirdiklerinde de bunu biz çok rahatlıkla görebiliyoruz. İslam dininin kurallarıyla oynamaya başladılar. Gelir gelmez. Başa geçer geçmez Muaviye ve Emeviler İslam dininin kurallarıyla oynamaya başladılar. Ve İslam dininin kuralları İslami yaşamın dışındaki yaşam tarzlarını kınadığı için Emeviler de İslami yaşamı sevmiyorlar, yaşamak istemiyorlar, sıkışıyorlardı. Ne yapalım? Ve çözümü şunda buldular. Hadis uydurarak yaşam tarzlarını İslam'ın kuralları dahilindeymiş gibi göstermeye çalıştılar o uydurdukları hadislerle. Dolayısıyla da İslam dininin kurallarıyla oynadılar bunlar. Var olan birçok kuralı kaldırmaya çalıştılar. İslam dininin getirdiği kuralları kaldırmaya çalıştılar. Birçok kuralı da kendileri uydurup İslam'a sokmaya çalıştılar Emeviler. İslam'ı da en güzel temsil eden, en doğru temsil eden kimdi? Ehl-i Beyt'ti. Ondan dolayı Emeviler Ehl-i Beyt'e düşmanlık beslemişlerdir. Yaşam tarzlarına ters bir yaşam sunuyordu Ehl-i Beyt. Yani Ehl-i Beyt de kendi kafasından uydurmuyordu bunları. Dedeleri peygamberin getirdiği dinin temsilcileriydi bunlar. O yolun devamcısıydı. Allah bunlara ilim vermişti. Bunlar İslam dininin o gerçekliğini çok iyi biliyordu. Onu uygulamaya çalışıyorlardı. Emeviler de bırakmıyorlardı. Ama Emeviler bir gayrimüslim adı altında bırakmamazlık yapmıyordu. Müslüman görünümünde Ehl-i Beyt'i engellemeye çalışıyordu. Ve bu olayı sanki bir iktidar savaşıymış gibi lanse ettiriyorlardı.
Ehl-i Beyt dini anlatmak isterken Emeviler kendi istedikleri gibi yaşamak için iktidarı ele geçirmişlerdi. Ve Emeviler Ehl-i Beyt'i iktidarlarına göz diken biri olarak insanlara lanse ettirmek istiyorlardı. Yani olayı tamamen çarptırıyorlardı. Halbuki Ehl-i Beyt'in gözü iktidarda değil, Ehl-i Beyt'in gözü ve Ehl-i Beyt'in Allah'ın onlara vermiş olduğu görev şuydu ki, Ehl-i Beyt İslam dinini korumak ve yaymakla görevliydiler. Bu da Emevilerin işine gelmiyordu. Ondan dolayı Ehl-i Beyt'te düşmandı Emeviler. Sebebi budur. Şimdi iktidarı ele geçirmişler. Muaviye ele geçirdi, Muaviye öldü, Yezid ele geçirdi. Yezid ondan sonra başa geldi. Muaviye'den sonra, babasından sonra. Ve biz Kerbela olayında Emevilerin peygamber ailesine nasıl düşman olduklarını en açık şekilde gördük. Yezid peygamber soyunu ortadan kaldırmak için çocuğa kadar öldürdü. 6 aylık süt emen bir çocuğa kadar öldürdü. Yani soyu ortadan kaldırmak istiyor. Her halükarda baskı çok fazlaydı Emeviler döneminde. Şimdi İmam Zeynel Abidin bu dönemde yaşıyordu. İmam Zeynel Abidin'in elinde medya yoktu. Yani İslam dinini insanlara anlatacak bir aracı yoktu. O dönemin medyası minberlerdi. Camiler, minberler ve verilen o ders halkalarıydı. Ders halkasına neden halka deniliyor? Hoca otururdu, öğretmen otururdu. Öğrencileri de etrafına böyle halka şeklinde düzülürlerdi. Ondan dolayı ders halkası denilirdi. Eskiden eğitimler böyleydi. Örneğin bir medresede veyahut da camide bir bilgili adam otururdu. İnsanlar onun etrafına toplanırdı. O konuşurdu, insanlar da dinlerdi. Veyahut da camideki minbere, kürsüye çıkardı. Oradan anlatırdı, insanlar da onu dinlerdi. Eskiden medya buydu. İnsanlara bilgiyi aktarma yolu bu idi. Şimdi de bilgiyi aktarma yolu sosyal medyalar, televizyonlar, radyolar, gazeteler bunlardır.
İmam-ı Zeynel Abidin'in döneminde İmam-ı Zeynel Abidin mahrumdu bu işlerden, yani ders halkasından, kürsüden mahrumdu. Çünkü Emeviler yasaklamıştı. Emeviler Ehl-i Beyt'in ders halkası oluşturmasına izin vermiyordu. Ehl-i Beyt'in çıkıp kürsüde konuşmasına izin vermiyordu. Peki Ehl-i Beyt'in görevi de dini anlatmaktı. O peygamberin getirdiği gerçek dini anlatmaktı. Bunu nasıl yapacaktı? Emeviler izin vermiyordu. Bunu nasıl becerecekti? İmam-ı Zeynel Abidin bizzat yaşamıyla bunu yapmaya çalıştı. Hal hareketiyle bunu yapmaya çalıştı. İslam dininin ne demek olduğunu bizzat yaşayışıyla insanlara anlattı. Madem ki diliyle anlatamıyor, madem ki ders halkası oluşturamıyor, madem ki kürsü yasaktır, insanın davranışını da engelleyemezler ki. Davranış da çok önemli bir anlatım tarzıdır. İmam-ı Zeynel Abidin dualar okuyordu. Elini açıyordu, dua ediyordu. Ama dua ederken cümlelerini öyle bir seçiyordu ki, o duaları ile insanlara İslam'ın gerçek yüzünü anlatıyordu. Dua vasıtasıyla. Dua cümleleriyle, dua cümlelerinin kalıplarıyla İslam dininin gerçek yönünü anlatıyordu. Emeviler döneminde Emeviler dünya adamı oldukları için İslam'ı da dünya gibi düşünüyorlardı. İslam'ı dünyaya yayılmacı, dünyayı elde etmek isteyen bir din olarak algılıyorlardı. Dolayısıyla da Emeviler hep böyle toprak genişletme peşindeydiler. Toprak genişletmeden maksadı bunların gittikleri yere İslam dinini götürmek değildi. Mecburen gittikleri yere de İslam dini gidecek. Çünkü bunlar Müslüman adı altında fetihler yapıyorlardı. Ama amaçları oranın ganimetini ele geçirmekti. Oranın böyle diyelim şimdiki tabirle yeraltı ve yerüstü kaynaklarına sahip olmaktı. Daha çok zenginlemekti. Emevilerin amacı buydu. Çünkü lüks yaşamlarını ancak böyle temin edebilirlerdi. İktidarlarını ancak bu şekilde koruyabiliyorlardı. Parayı iyi elde ederek, parayı etrafına, yandaşlarına dağıtarak iktidarda kalabiliyorlardı.
Dolayısıyla da ister istemez Müslümanlar da zenginlemişti. Müslümanların da refah seviyesi çok yükselmişti. Ama refah seviyesi yükselen Müslümanlar bir taraftan da manevi boşlukları olduğu için, yani onlara İslam'ın gerçek yüzünü öğreten kişiler olmadığı için Müslümanlar o İslam'ın maneviyatından kopup sadece dünya adamı olmuşlar. Refah seviyesi, eğer İmam-ı Zeynel Abidin bu ortamı düzeltmek zorundaydı. İnsanlara dünyanın ne olduğunu, dünyanın neden yaratıldığını, biz insanların dünyaya neden geldiğini insanlara anlatmak zorundaydı. Bunu anlatamıyordu, mecburen yaşamıyla onlara gösteriyordu. Dolayısıyla da İmam-ı Zeynel Abidin'in dualarına baktığımızda İmam-ı Zeynel Abidin hep bu konulara değiniyor. Yani dünyanın insanları aldatmaması gerektiğini, dünyanın sadece insanın yükselmesi için bir araç olduğunu anlatıyor İmam-ı Zeynel Abidin. İnsanın yükselmesi için gerekli araç ve gereçler nedir? Onları anlatıyor İmam-ı Zeynel Abidin. Duada dua ediyor İmam-ı Zeynel Abidin. Sahife-i Seccadiye denilen bir kitap var. İmam-ı Seccad'a ait, yani İmam-ı Zeynel Abidin'e ait. Sahife-i Seccadiye, yani Seccad'ın sayfaları, yani Seccad'ın kitabı. İmam Zeynel Abidin dua ettikçe insanlar da ezberlemiş, kimileri yazmış ve onlar daha sonra toparlanmış bu kitap haline gelmiştir. Sahife-i Seccadiye'yi okuyun, duadır. Ama dikkatli okunduğunda orada İmam-ı Seccad, yani İmam-ı Zeynel Abidin dua vasıtasıyla insanlara İslam'ın kültürünü aktarıyor. İşte İmam-ı Zeynel Abidin'in hayatından şimdi birkaç tane örnek vereceğim. Dikkat edin, hep İslam'ı ve İslam'ı anlatan, aynı zamanda dünyanın insanı aldatmaması gereken örneklerdir. İmam Zeynel Abidin dolayısıyla hayatıyla insanlara İslam'ı anlatmıştır. Bir gün İmam Zeynel Abidin'in kapısı çaldı.
Ve İmam Zeynel Abidin kapıya çıktı, baktı bir tane dilenci var. İmam Zeynel Abidin ona sadaka verdi. Hizmetçi dedi ki, Yebne Resulillah, bu adam alışkanlık haline getirmiştir bunu. İmam Zeynel Abidin buyurdu ki, bizim kapımıza gelen boş geri dönmemesi lazım. Belki de doğrudur, alışkanlık haline getirmiştir. Ama belki de şu anda gerçekten de ihtiyacı vardır. Yani dün ihtiyacı yoktu, dilencilik yapıyordu, başka günler ihtiyacı yoktu, dilencilik yapıyordu ama belki de şimdi ihtiyacı var. Ve ben onun ihtiyacını gidermez isem Hazreti Yakup'un başına gelen benim başıma gelir. Ne geldi Hazreti Yakup'un başına? Bir gün Hazreti Yakup kimdir? Hazreti Yusuf'un babası. Hazreti İbrahim'in torunudur Hazreti Yakup. Hazreti Yakup'a Allah 12 tane evlat verdi. Ve oğullarıyla güzel bir yaşam sürüyordu. Bir gece kapı çaldı. Hazreti Yakup oğullarıyla birlikte oturmuş yemek yiyorlardı. Ve oradan geçen o dilenci o durumu da müşahede edince içeriden bir şey istedi. Yani dedi ki, ey ev sahipleri, eğer çok uzun bir olaydır bu, anlatmıyorum. Rüya gördü, rüyasında 11 yıldızın, ayın ve güneşin ona secde ettiğini gördü. Bu rüya onun peygamber olacağını gösteriyordu. Ama o günden sonra Hazreti Yusuf'un başına çok işler geldi. Kardeşler onu öldürmeye çalıştı. Hikayesi uzundur. Ve babası 40 yıl Hazreti Yusuf'tan ayrı düştü. İmam Zeynel Abidin buyuruyor ki, Hazreti Yakup'un başına gelen benim başıma mı gelsin? Belki de evet bu dilenci alışkanlık haline getirmiştir. Ama ya şimdi ihtiyacı varsa ve ben onu vermezsem bela gelir. Bu görüyor musunuz? Bir taraftan şudur. Sadaka vermek insanın dünyasından fedakarlık etmesidir. Değil mi? İnsanın dünyaya dalmamasını istiyor sadaka.
Ve İmam-ı Zeynel Abidin'in en çok dikkat ettiği şeylerden biri de buydu. Birine iyilik yapmak istediği zaman, bir ihtiyaç sahibine bir şey vermek istediği zaman fazlalığı kullanmadığını, yemediğini, artık çöpe atılacağı vermiyordu. Gerçekten de layık olanı veriyordu. Yani kendisinin de istediği, kendisinin yemek istediği, kendisinin giymek istediği, kendisinin beğendiği şeyi vermek istiyordu. Çünkü ayet vardır. لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Kim sevdiği, istediği şeylerden vermediği müddetçe iyilik etmiş sayılmaz. İnsan örneğin birine, bir fakire kıyafet vermek istiyor. Bakıyor artık kendisi giyinmediği, çöpe atacak şeyi ya diyor ki bir tane fakire verelim, sevaptır. Hayır, sevap olan bu değildir. Sen onu fakire vermesen zaten çöpe atacaksın. Örneğin yemeği pişirmiştir, yemişlerdir, kalmıştır, çöpe atılacak. Ya bunu bir komşuya verelim, yesin, fakirdir, sevaptır. O sevap değil. İyidir tabii, çöpe atılacaksa atılmasındansa ona verilmesi iyidir tabii ki. Ama Allah'ın beğendiği bu değildir. Yemeği pişirdin mi? Şimdi o sofraya koymadan önce ayır, gönder, odur Allah'ın hoşuna giden. Kış geldi, kendine bot mu aldın, mont mu aldın, pantolon mu aldın? O fakiri de bir düşün. De ki ya onun da çocuğunu çağırayım, ona da bir pantolon alayım. Budur iyilik. Yoksa 4 yıl giyindin, artık eskittin. Şimdi atacaksın, diyorsun vereyim derneğe, farz-ı misal. Bir fakir giyinsin. Çöpe atmasan atmaktan iyidir. Ama iyilik bu değildir. Dikkat edin. Ayet bunu diyor bize. Şimdi bu nedir? Bu insanın dünyayı sevmesine engel bir olaydır. Allah diyor dünyaya kapılmayın.
Dünya sizi içine almasın. İmam Zeynel Abidin hareketidir. Üzümü çok seviyordu İmam Zeynel Abidin. Bir gün hizmetçisi üzüm satıyordu, bir tane üzümcü. Güzel bir salkım üzüm aldı, İmam Zeynel Abidin'e getirdi. Sevdiğini biliyor ağasının. İmam Zeynel Abidin onu başladı yemeğe, bir fakir.